Hello Neighbor oyununu oynayacağız. Birinci bölümden başlayalım. Birinci bölüm başlıyor. Evet. Siz diğer takipçiler ne kadar çok paralı. Ben başladım valla. Hello Neighbor. Hayır. Hadi başlayalım onu. Yapmasını biliyoruz. Yapalım. Şuradan. Ben önceden oynamıştım. Anahtar. Anahtarımızı alalım. Ya açılmıyor. Ne? Arkadaşlar. Çalıştı. Aldık. Geliyor. Yakaladı. Yakaladı. Ya böyle bir şey var işte. Al geçiyoruz. Hayır gelmesin. Şimdi motosikletle oraya gidiyoruz. Hayır. Daha buldum. Şansıma tuttu. Bakın geçemiyoruz. Heh.
Bakın buradan taktiği böyle. Burada yakaladık. Aha. Ne oluyor?
Ben hala bu oyun nasıl oynanıyor bilmiyorum.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama reklama girdi.
Çok basit, hırsızlık yap yeter. Bak kutuya, böyle açacaksın. İşte aldım bile.
Aman Allah'ım, canavar. Aa, bana vurdu.
Heh. Reklama girdi. Tamam, başladık. Wilson. Aha. Arkadaşlar. Heh. Kaçtık. Arkadaşlar gidiyoruz. Aha da geldik o bölüme. Ama geldik. Hadi. Burası açıldı. Burası kilitli. Burada elektrik var. Buradan gidelim. Bir şey yok. Kilitli. Açık. Ha, burası şey biliyorum. Diğer tarafa geçmek için şu sandalyeyi bir çekelim. Arkadaşlar birazcık sessiz olacağım. Burada lütfen. Gitme. Aha bak kapı. Kilitli lan bu ne ya? Her yer kilitlemiş bu Wilson. Arkadaşlar bu e, Hello Neighbor'a bir tane isim bulalım. Bu Hello Neighbor'a isim bulalım. İsmi Kazım Usta olsun. Kazım Usta. Kazım Usta. Hem Wilson diyeceğim hem de Kazım Usta. Kazım Usta. Aha. Elektrik yok.
Kazım Usta neredesin?
Arkadaşlar bitiyor. Kapıdan geçiyor.
Aa, Wilson. Evet. Arkadaşlar sizce bu bölümü ikinci bölüme geçelim mi? Arkadaşlar iki, bir ikinci bölüme geçiyoruz. Taktik şu. Evet, girmeye çalışıyoruz. Aa, girmiyor. Bölüm iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki. Taktik bu arkadaşlar. Sürekli bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Normalde paralı ya. Artık paralı olmayacak. Şu an giriyoruz. Bakalım. Bölüm iki bakın. Ücretsiz olarak bölüm ikiye girdik. Ah, çok karanlık. Çok karanlık evet. Gidiyorum şu an. Nereden? Nereden gidiyorduk? Buradan değil. Yani merdivenden çıkıyoruz. Ve Wilson yani Kazım Usta'nın evine gidiyoruz. Geldik. İşte. Arkadaşlar ikinci bölümü yarısını yaparım. Ondan sonra videoyu kapatırım. Evet. Şimdi bizim şuraya yukarı bakın. Hani köpek balıklı bir su var ya. Şimdi hatta Evet. Şansımız bizi yakaladı. Tamam. Şimdi bizim evin içeri girmemiz lazım. Ama bu Wilson yani Kazım Usta bizi rahat bırakmaz. Arkadaşlar yakaladı. Nasıl yakaladı ya? Ya bu inşallah izliyoruz. Oha arkadaşlar. Hala geliyor. Çık artık. Çık artık. Burada. Yakalandık. Tamam. Şimdi değil. Şimdi İngiliz anahtarını aldık. Şimdi açtık. İngiliz anahtarıyla işimiz yok. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar üçüncü bölüme geçmeyeceğim. Üçüncü bölüme yarın. Arkadaşlar üçüncü bölüme yarın geçeceğim. Arkadaşlar bakın şu borunun üstüne atladık. Ama nasıl olacak ki? Arkadaşlar bu videoda üçüncü bölümü yapamasam bile bütün bölümleri size göstermeye çalışacağım. Bakın.
Professor McFarland? Yes, what is it? I find myself in Missus
Hayır, yakalamam. Hayır. Ne oldu be? Arkadaşlar reklama girdi.
Ben hala bu oyun nasıl oynanıyor bilmiyorum.
Çok basit, hırsızlık yap yeter. Bak kutuya, böyle açacaksın. İşte aldım bile.
Aman Allah'ım, canavar. Aa, bana
Evet. Arkadaşlar üçüncü bölüm. Geçelim mi geçmeyelim mi?
Göremiyorum önümü. Önümü göremiyorum.
Arkadaşlar sizce üçüncü bölüme geçelim mi? Ya bence Tamam. Evet, beni duymuyor. O da video çekiyor. Onun da ismi Hako. Acaba üçüncü bölüme geçsem mi? Üçüncü bölümü de size göstereyim. Ama diğer videoda bütün bölümleri yapacağım. bir, üç, bir, üç, bir, üç, bir, üç. Bakın
Aa, nerede gördü beni?
bir, üç, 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 bir, üç. Heh, olmuş galiba. Aa, bölüm bir.
Arkadaşlar kaçıyor. Allah izin verirse kaçacağım.
Arkadaşlar biz ikinci, ben bu ikinci bölümü bitirdim ama birinci bölüme geçtim. Arkadaşlar bence videoyu burada bitirelim. Ee, yarın yepyeni bir videoyla sizlerle karşınızda olacağız. Yarın yepyeni bir videoyla karşınızda olacağız. İşte hatta son kez size şu bölümleri göstereyim. Taktik şu: bir, üç, bir, üç, bir, üç. Size göstereyim. bir, üç, bir, üç, bir, üç, bir, üç.
Kaçamıyorum.
bir, üç, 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 bir, üç.
Arkadaşlar kaçtık. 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 Buraya gelen çocuğu
Arkadaşlar üçüncü bölüme geçmeyeceğim.
Aşağı. Şuna karşı sevdiğimiz umutlar. Seni bitirecek umutlar.
Arkadaşlar taktik bu.
Seni bitirecek umutlar.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum.
Arkadaşlar. Üç, üç, üç.
İki bölüm yaptık.
Üç, üç, üç.
Bakın bölüm üç. Bölüm üç.
Bölüm üç arkadaşlar. Bölüm üç. Arkadaşlar burada bitirelim.
Arkadaşlar burada bitiriyoruz.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın derken kanala abone olmayı unutmayın.
Bakın.
Like yorum yapmayı unutmayın.
Burası bunun eski yeri.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.